Evet arkadaşlar, şimdi sizlere fuzzy Pets'imizin yıkayacağım. Şöyle suyun altında böyle çıkarmaya çalışacağım. Ve çıkıyor. Evet arkadaşlar, o sapsarı tüyler gidiyor. Evet, neredeyse vücudu bitmek üzere. Evet arkadaşlar, Pets'imizi yıkamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bence bebeğimiz çok güzel. Sizce bebeğimiz nasıl? Ben çok beğendim. İstediğim bebek çıkmadı ama gene de çok güzel, nadir bir bebek çıktı. Bunun için de sevinmem gerekiyor bence. Evet. Evet arkadaşlar, bebeğimiz temizlendi ve son hali bence çok tatlı. Kafasında bukleleri var. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.